Abra Siha Takım Sistem Tanımlama videosuna hoş geldiniz. Ben takım kaptanı Abdülkadir Solakoğlu. Bugün sizlere özgün yazılım ile dogfight ve kamikaze özelliği kazandırılmış insansız hava aracımızı tanıtacağım. İnsansız hava aracı 2 metre kanat açıklığına, 3500 gram kalkış ağırlığına, 25 dakika havada kalma süresine sahip, alttan kanatlı, arkadan motorlu ve ters V-tail konfigürasyonu bulunan sabit kanatlı bir insansız hava aracıdır. İnsansız hava aracımızın sağlıklı haberleşme menzili 5 kilometredir. Haberleşme tipi olarak 2 adet haberleşme tipi kullanılmaktadır. Bunlardan biri Wi-Fi haberleşme, biri ise RF haberleşmedir. Wi-Fi haberleşmede görüntü paketlerini yere aktarmaktayız. Telemetri paketlerini ise RF haberleşmede yere aktarmaktayız. Yer istasyonu olarak ise Mission Planner kullanılmaktadır. Fakat Mission Planner görev istemlerini tam olarak karşılayamadığı için takımımız bünyesinde özgün olarak farklı bir yer istasyonu yazılımı da geliştirilmiştir. Hava aracı kanatlarından asılarak kanat dayanımı ve kanat salınımı test edilmiştir. Birden fazla ön iniş takımı taks testi ile test edilmiştir. Son olarak servo kontrollü ön iniş takımı kullanımına karar verilmiştir. İnsansız hava aracında kullanılan iniş takımı şok testi yapılarak kontrol edilmiştir ve sağlamlığı kanıtlanmıştır.
Yüzeceğim.
Hava aracının uçuş sırasında ısınmadan dolayı bir problem yaşamaması amacıyla hava aracı yerdeyken full gaz verilerek motor, ESC ve batarya sıcaklıkları ölçülmüştür. Hava aracına farklı değerlerde gaz verilerek motorun çektiği akım değerleri ölçülmüştür. Seyir hızı için gerekli olan gaz değerinde çekilen akım bulunarak uçuş süresi 25 dakika olarak hesaplanmıştır. İHA'nın haberleşme menzili test edilmiştir ve yarışma için yeterli düzeydedir.
Simülasyon testleri için Software in the Loop simülasyon ortamı kullanılarak geliştirilen algoritmalar erkenden test edilmiştir. İki adet Software in the Loop, FlightGear ortamında birbirine LAN bağlantısıyla bağlanarak savaşan İHA senaryosu canlandırılmıştır. Bu ortamda gerçeğe oldukça yakın bir şekilde dogfight testleri yapılmıştır ve kilitlenme algoritmaları test edilmiştir. Görüntü işleme ve hedef tespiti için YOLO V4 Tiny modeli kullanılmıştır. 6000 tane fotoğraf ile eğitilmiştir. İlk olarak CUDA ve DNN tabanlı olan algoritma performansı yeterli bulunmadığı için TensorRT modeline dönüştürülmüştür. TensorRT modelini değiştirdikten sonra gözle görülür bir miktarda FPS artışı görülmüştür. İlk olarak 30 ve 80 arası olan FPS 110 ile 120 arasına sabitlenmiştir.
Kamikaze görevi için PySbar ve OpenCV kütüphaneleri kullanılarak bir algoritma geliştirilmiştir. Tespit edilen QR kod belirli açılarda okunabilmektedir. Bu sayede kamikaze İHA görevi gerçekleştirilecektir. Görüldüğü üzere belirli açılarda QR kod tespit edilip okunabiliyor. ABRA takım bünyesinde geliştirilmiş, Savaşan İHA görev isterlerini yerine getirmek amacıyla yapılan arayüz görüldüğü gibidir. Bu arayüzde İHA'nın görüntüsü canlı olarak izlenebilmekte, telemetri verileri ayrı bir pencerede gösterilip konumu dost İHA'nın ve rakip İHA'ların konumları bir harita üzerinde görselleştirilip canlı olarak takip edilebilmekte. API'ye tek tuşla bağlanma gibi ve görüntü işleme scriptine bağlanıp görüntü işleme scriptini kapatma gibi özellikleri bulunan arayüz görüldüğü gibidir. Ve yine takımımız bünyesinde geliştirilen test ve simülasyonlar için kullanılan Hakem API'nin bir temsili yapılmıştır. API'ye bağlan dediğimiz zaman Hakem API'nin sunucuya başarıyla giriş yaptığımızı belirten ve telemetri verilerini başarıyla gönderebildiğimizi gösteren bir haberleşme simülasyon yazılımı yapılmıştır. Bu şekilde testler gerçekleştirilmiştir. Mission Planner'dan alınan veriler kendi arayüzümüze aktarılmakta ve aynı zamanda hem Mission Planner'dan hem de takımımız bünyesinde geliştirilen arayüzden kolayca görev isterlerini ve İHA'nın otonom uçuş için gerekli komutları kolayca çağırıp erişebilmekteyiz. Seçilen hedef önce GPS üzerinden takip edilir. Kameranın görüş alanına girdiğinde kilitlenme için gerekli yatış ve dikelme açıları hesaplanarak uçağın kontrolü sağlanır. Soldaki görüntüde kendi geliştirdiğimiz yazılım ile kamera simüle edilmektedir.
İnsansız hava aracı kamerası ile görüntüyü yer istasyonuna aktarmaktadır. Bu görüntü yer istasyonunda işlendikten sonra hava aracına yönelme komutu olarak gönderilmektedir ve takip için hareket yüzeyleri hareket etmektedir.